Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Futbol 23'te nasıl ikinci hesap açılır onu göstereceğim. İlk önce birinci hesabınızın silinmesini istemiyorsanız ilk hesabımızı Konami ID'ye bağlayın. Konami ID'ye bağladıysanız o hesaba tekrar giriş yapabilirsiniz. Şimdi ikinci hesap nasıl açıldığını göreceksiniz. Öncelikle oyundan çıkıp ayarlara giriyoruz. Ayarlara giriyoruz. Sonra uygulamalar kısmına giriyoruz. E-futbolun üzerine basıyoruz. Sonra depolama alanına basıyoruz. Depolama alanını temizleye basıyoruz. Gördüğünüz gibi temizlendi. Biraz bekledikten sonra oyuna giriyoruz. Oyuna giriyoruz. Tekrar giriş yaptırıyor. Burada bize bunları yapıyoruz isteğimize. 2 hız. Burada tekrar kısa bir veri güncellemesi yaptırıyor. Veri güncellemesi bitti ve giriş yapacağız. Ben Fenerbahçe'yi seçtim, siz istediğiniz gibi yapın. Ödüller veriyor. Buralara geçiyorum. Kutu açıyorum. Ve ikon futbolcu geliyor, hayırlı olsun. Verdi, çok iyi. Bay bay arkadaşlar, videomu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum.